Bak Geym herkese selam arkadaşlar, ben Melih. Yepyeni bir Minecraft bölümüyle daha sizlerin karşısındayız. Eee Furkan, bakalım bu bölümde neler yapacağız? Ses çıkarsana.
Dın, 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 dın. Bana doğru kay, tamam mı?
Seni gibi bulamıyorum, ha gördüm, tamam. beş, dört, üç, iki, bir.
Abi Skype. Abi kuş susmuyor benim.
Starting the game.
Benim kuş susmuyor.
Bir sus ya, bir sus. Oğlum arkada şey ya, o kuş arkadaşlar, o gerçek bir kuş değil. Doğa, doğa müziği veriyorum arkada.
Ne?
Doğanın dinginliği. Bunu bilmiyor musun? Doğanın dinginliği. Of. Ya adam <laughs> aldı ya. Oğlum. Bu nasıl bir alıştı öyle? Bana para ver, bana para ver. Yanlışlıkla açtım aga, kızma.
Ne?
Yanlışlıkla açtım. Sağ ol. Boş tabak. Kase. En ihtiyacım olan şey aga. Ka- kafama geçireceğim. Aslında mantıklı ha. Koruyabilir. Kafama tahta... Ya biz niye tahta kılıçla ölüyoruz? Hiç düşündün mü Furkan? Minecraft çok saçma.
Şimdi
Taş kılıçla... Taş kılıç olabiliyor. Yani.
her tarafın blok olduğuna şaşırmıyorsun, ona mı şaşırıyorsun?
<laughs> Abi hadi o gene alışılacak bir şey. Dünya oğlum böyle olduğunu düşünsen olan. Hiç amele ihtiya amele ihtiyaç olmazdı.
Çok güzel olmaz.
<laughs> Farkında mısın?
Gel sana item vereceğim. Abi mal gibi orada yanma.
Hayır. I don't.
Gel. Gel.
Oo, söndürme keyfi diyorsun.
Gel bana doğru gel.
Geliyorum.
Sana şimdi item patlaması yapıyorum. Al.
Patlat beni. Bu dediğim ise bir daha şey kayıtlar, bunu yapma.
<laughs>
Bunu içimiz fesat. Yapmasana canım kardeşim. Yapmasana mübarek din kardeşim. Yapma, yapma.
Gel. Kaç can kaldı?
Az. <laughs> Var var bayağı var. Altı, altı buçuk oldu.
Gel.
I am gelmek, I am.
Of, orada fight var. Adam iyiyse
Biz de girelim diyorsun. Yalnız <laughs> geçenki gibi fight olmasın.
ikisiyle elle kapıştılar aga.
Ben ölmeyeyim yani. Öyle bir fightlara giriyoruz ki adam Iron set fight'a giriyorsun.
Sen
Ya kim aldı onu?
o videoyu zaten daha önce yüklemez misin?
Ne? Hayır abi, sıra sıra koyuyorum. Bu akşam koyarım.
Nereye gidiyorum? Nereye gidiyor?
Ben seni bulmaya çalışıyorum. Where are you?
Arkanda adam var, arkanda adam var.
<gasps> Olta. Chestlere bakalım.
Abi onlar da item olduğuna inanıyor musun ki?
Ümitli Melih'in hayal. Korktum lan. Vurma.
Gel.
Bana yemek ver.
Yok ki.
Açım.
Al. Al ye.
A acım acı.
Gel.
mister O Ospa diye biri var.
mister Ospa. Ben mister Ospa.
Ben bir Ospa <laughs> demiyorum. Anladın değil mi? Ne diyeceğim?
Oğlum senin <laughs> senin ismin yeter ya. Steam ismin yeter. Vermeyeceğim. <laughs> Söylemeyeceğim.
mister Fucker.
Aynen mister Fucker. Yani abi işte ya bu ya. Yani beni ifade eden kelime. Bir ara Furkan Bey'di.
Orada Iron Set adam var.
Furkan Bey, Melih Bey. Bir ara öyle takılıyorduk.
Ben severim öyle şeyleri.
Aa, yerde şey buldum. Ya of, ama benim de onlar. Buraya gel delikanlı. Adam Golden Apple yedi. Şş.
Evet.
Ama şey çıkmıyor aga.
Abi hacker, hacker.
Abi adam, ölüyorum, öldüm. Abi çok kötüydü. Korktum. Bu ne yapıyor mal? Ha bak bak. Geri zekalı.
Abi Minecraft'tan sıkıldım şu an.
Ben Minecraft'tan sıkılmadım. Hacker'lardan sıkıldım. Hacker is is bad.
Ay çıkıyorum ya ben. Çıkıyorum ben ya.
Hile yapmayalım. Evet arkadaşlar. Hile yapmayalım.
Bu videoyu yükleme. Hatta yükle, hile yapmayın diye adminlere yaz.
Bir dakika. Bir dakika ne buldum? Bir dakika. Evet, M C S G'nin bir Nazi kuruluşu olduğunu kanıtlayan görüntülerim var şu an elimde. Nazi amblemi var aga burada.
Oo. Ne güzel.
Ne güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, bir dahaki bölüm görüşecek kadar hepinize bay bay.
<laughs>
Ben Bak Geym'den Melih. Ee, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum atmayı.
Abone olmayın.
Abone olun lütfen. Abone olun.
Dislike atın.
Benim için dislike atın, <laughs> önemli değil. Abone olun ya. Ya bir abone, bir abone olduğunuzu göreyim ya.
Bak.
Bir göreyim.
Abone olmayın, dislike atın, videoları şikayet edin.
Bir görmek istiyorum. Hani bir göreyim bakayım nasıl olunuyormuş. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölüme görüşecek kadar bay bay.